Entegre edemeyebiliriz çünkü pole dans var orada. Hani pole dans yapanlar edebilir ama pole dans yapmayanların da taklit edebileceği bir aslında dans koreografisi öğretmek zaten bugün amacımız. Umarım e, dans, dansımı beğenirsiniz <laughs> yani. Çok heyecanlıyım. İlk defa dans öğreteceğim de o yüzden böyle lafı geveliyorum. E, aynen yönetmenliğini, genel yönetmenliğini ben yaptım. Yönetmenliğini Emre Ünal yaptı. Oğuz Erel stylinglerimi ve sanat yönetmenliğini yaptı. Kıyafetlerin hepsini yurt dışından getirdik. Yon Thomas görüntü yönetmenliğini yaptı. Yani e, İnşallah sonucu da hayallerimin ötesinde olur. Allah utandırmasın. Ee, gerçekten sizi temsil ettiğim için, ülkemi temsil ettiğim için, böyle isimlerle temsil ettiğim için çok gurur duyuyorum ve aslında ben ne kadar başarılı olursam tabii ki de hepsi sizin sayenizde olacak. Çünkü bu yola kadar siz beni buraya getirdiniz. O zaman desteğinizi bekliyorum şarkı hakkında. Ha, şimdi dansa geleceğiz. Dansı öğreteceğim. Ee, benle beraber tabii ayağa kalkarsınız. Ee, birazcık böyle öğrenmeye <laughs> çalışırsınız. Ben de öğretmeye çalışırım, öğretebilirsem. <laughs> Zaten sonra da bir video bırakacağım yarın falan. Ee, oradan da tam dansı öğrenirsiniz. Burada tam yakalayamazsınız ama öğreteceğimi düşünüyorum ben yani kısa süre içerisinde. Ee, o zaman başlasak mı? Şarkıyı da biraz duyacaksınız. Aslında şarkının nakaratı. Biraz daha mı soru cevap yapayım? Ee, yani şarkı bana nasıl geldi? Yani zaten Warner'la biz çok büyük bir albüm yapıyoruz. Buradan öyle bir soru gördüm. Biz zaten çok büyük bir albüm yapıyoruz. Çok uzun zamandır albüm yapıyoruz. Bir sürü bir sürü şarkı geliyor. Hani ve Türkiye'deki gibi olmuyor bu şarkılar. Hani atıyorum bir kişi yapıyor ve birine yollanıyor gibi olmuyor. Birçok kişi yapıyor. Kocaman bir ekip yapıyor. Ee, ve hani sadece bir kişinin ismi yazmıyor orada. Bir kişi besteyi yaptı. Ee, bir kişi işte aranjesini yaptı olmuyor. Birçok kişi yapıyor aslında. En ufak bir cümle yazsa, hani birkaç cümle yazsa bile.
Ee, oradaki çalışma sistemi öyle. Yani öyle hani ay şarkı geldi sana dinleteyim tarzında insanlar bu birleşip kocaman ekiplerle yapıyorlar. Ee, ve çok güzel şarkılarım var. Ama tabii albüme birazcık var. Yani albümden önce birkaç tane İngilizce şarkı verip e, tam olarak dünyaya kendimi hafif hafif tanıttıktan sonra albümü vermek istiyorum. Dediğim gibi bu daha başlangıç. Ama tabii ki başlangıcı Dua Lipa ve Diplo ve diğer isimlerle yapmak bence de bayağı iddialı. Başka sorusu olan var mı? Bakıyorum. Teşekkür ederim. Çok başarılı olacaksın falan yazıyorlar. Çok teşekkür ederim. İnşallah çok başarılı oluruz hep beraber. Çünkü eğer bir başarı yakalarsak bu hepimizin başarısı. Bakıyorum. Ha, B T S soruyorlar. <laughs> Evet. Yani Kore gruplarını çok seviyorum hakikaten. Ee, ve onların da başarı hikayelerini çok beğeniyorum. Sonuçta kendi ülkelerini, e, tüm dünyaya tanıttılar onlar da. Aslında o stratejiyi çok beğeniyorum. Blackpink de seviyorum, evet. Ay şarkı şeyleri, şeyleri okuyamıyorum, soruları. Yani öyle işte arkadaşlar. Bence artık lafı uzatmadan dansa başlayalım. Yeni gelenler için söylüyorum tekrardan. Yarın saat birde kendi YouTube kanalımda yayında olacak şarkı ama ondan önce tüm müzik platformlarında duyabileceksiniz geceden itibaren şarkıyı. Ve şimdi de zaten dansı öğretirken şarkının nakaratını duyacaksınız. İlk siz duyacaksınız. İlk TikTok kullanıcıları duyacak. <laughs> Büyük haber. O zaman yavaştan başlayalım. Yani hani, e, set aralarında biliyorsunuz ben setteyim şu anda. Yani hani bayağıdır çalışıyorum sette. <laughs> Duraksız. E, işte bu benim masalım için. Orada hani aralardaki on beşer dakikalarda falan yapmaya çalıştık aslında bu dansı. O yüzden de ben bile tam ezberleyemedim ama, e, yine de öğretebileceğimi düşünüyorum. Hazırsanız başlayalım. Sonra zaten yorulurum. Sonra tekrardan bir konuşuruz. Sorularınızı alırım. O zaman başlayalım. Prodüksiyon yapmam lazım. Bu dansı gösterebilmem için telefonu bir yere koyabilmem lazım. Şöyle koydum. Ama e, hepiniz ayağa kalkacaksınız. Şimdi arkadaşımı çağırıyorum. Sen de kendini tanıt. <laughs>
Selam herkese, merhaba. Şimdi biz Aleyna ile beraber bu Retrograde şarkısına çok güzel bir dans hazırladık. Ben Şükrü, Şükrü Kibar ben. Ve beraber çok tatlı bir koreografi yaptık. Ve bunu şimdi Aleyna bize öğretecek hepimize, benle beraber. Ve daha sonrasında hepinizin dans videolarını bekliyoruz. Ve bunun için de bir challenge başlatıyoruz aslında.
Evet.
Retrograde Challenge diye.
Şarkı çıktıktan sonra artık hepiniz bu dansı yapabilirsiniz. Yani istediğiniz diğer dansları da yapabilirsiniz ama bu bir fikir. Şimdi size göstereceğiz ilk önce dansın nasıl olduğunu. Ama <laughs> gösterebilecek miyim bilmiyorum.
Göstereceğiz. Çok güzel olacak.
Yani aslında hareketleri peş peşe tek tek hepsini biliyorum. Ama şu anda heyecanlandım. Ay yanlış yaparsam kusura bakma. Zaten yanlış yaparsam anlamazlar ki daha dans bilmiyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Şöyle bir hazırımları falan bir göreyim bakayım. Kalktınız mı ayağa? Kalktınız mı? Tamam, kalkın. Şimdi dansı yavaş yavaş gösteriyorum. Sonra tekrar zaten şarkıyı konuşacağız. Tekrardan yeni gelenlere şarkı hakkında e, bir sürü şey anlatacağım. Ama ilk önce birazcık dansı öğretelim. Şarkıyı duyacaksınız nakaratını.
O zaman
O zaman dur.
hazır mıyız?
Hazır mıyız? Aynaya bakayım kameraya. Hazırız. Tamam. Alalım şarkıyı. Şarkıyı duymaya hazır mısınız? <laughs> Beğendiniz mi dansı? Bakayım bir tane birkaç tane beğendim göreyim şuradan. Tamam, güzel. Arkadaşlar dans bu. Gördünüz. İstiyorsanız bir daha gösterelim. Sonra da birazcık birazcık öğreteyim. Aklınızda kalsın, yaparsınız diye. Ondan sonra yeniden döneceğim konuşmaya. Hadi bakalım.
Şarkıyı beğendiniz mi? Nasıl böyle böyle bağırıyorum. Şarkı nasıldı arkadaşlar? Çok güzel. <laughs> Çok güzel birkaç tane gördüm. O kadar çok şey var ki, yorum var ki. Ya çok heyecanlıyım. Dur tamam, hadi şimdi dansı öğretiyoruz. Sen bana yardım et, tamam mı?
Tabii ki. Tabii ki.
Ben zaten sen nasıl öğretiyorsun böyle bir kafama yazdım. <laughs> Şimdi
Önce kolları gösterelim o zaman.
tamam, önce kolları göstereyim. Arkadaşlar birazcık elinizi, ilk önce kolları göstereceğiz, sonra adımları. Birazcık elinizi buradan alacaksınız. Ayakta mısınız? Evet mi? Sonra böyle geçeceksiniz. Ondan sonra böyle. Ondan sonra böyle. Ondan sonra böyle. Bir daha yapalım. Böyle. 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 Şimdi bu hareketi yaparken kol hareketlerini yani adımlarımız bir, iki, üç, yanına koyduk. Hadi buraya kadar deneyelim.
Five, six, seven, eight.
Bir, iki, üç ve dört.
Dört.
Bu kadar. Buraya kadar öğrendiniz mi? Tekrarlamamızı ister misiniz? Tekrarlayalım. <laughs> Nasıl öğrendiniz? Çok iyi.
Ben çok iyi.
Güzel mi? <laughs> Okey, o zaman devam ediyoruz. Yeniden. Buraya kadar yapıyoruz adımlarla birlikte. Bir, iki, üç, dört. Sinirlikler bizle beraber. Evet, buraya kadar okey. Şimdi buradan devamını gösteriyorum. Zaten burada adımlarla beraber gösterebilirim. Çünkü baştaki zaten el hareketleri bayağı zordu. Onları atlattık. İlk tek tek görmemiz lazımdı. Şimdi burası sağ mı? <laughs> Sağ solum yok çünkü. Tamam.
Başta onun devam edelim ben.
Ha, baştan alalım, devamını göstereceğim.
Evet, öyle.
Tamam.
Five, six, seven, eight, bir, iki, üç ve dört. Sen de Evet.
Bir, iki, elini önüne alıyorsun, üç, kaldırıyorsun ve kalıyorsun. Burayı yakından göstereyim bir daha. Yani işte e, böyle böyle yaptıktan sonra böyle kaldık ya. Ha, kapalıydı değil mi? Böyle kaldık ya. Bir, iki, Alıyorsun öne, kaldırıyorsun ve üç. Hadi buraya kadar yapalım şimdi. Hazır mısınız? Bakayım hazırlar mı? Okey, süper. O zaman <laughs> gözlük çok komik.
Beş.
O zaman başlıyoruz.
Beş, altı, yedi ve sekiz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
Şimdi buradan sonrasını anlatacağız. Burada kaldıktan sonra nasıldı? Nasıl, ne gibiydi?
Ayna tutuyormuşum gibi kendime.
Ayna tutuyormuş gibi.
Ellerim aşağı doğru iniyor. Ve daha sonra itiyorum.
Sonra itiyoruz. Sonra bir, bunu yavaş, bir, bir, iki.
Bir kere yavaş.
İki tane de hızlı yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Yani şöyle oluyor. Böyleydik ya. Böyle. Ayna tutar gibi. Hocamızın dediği gibi. Sonra iter gibi. Sonra bir, bir, iki. Sonra el belde. Dönüyorsun. Bir, iki. Böyle güzel yüzünüzü gösteriyorsunuz böyle. <laughs> Ondan sonra bunu yaparken el...
Bir daha tekrar mı alsak acaba?
Ha, tekrar mı?
Evet. Bir kere daha yapalım bence.
Tamam. En baştan buraya kadar alıyoruz. Hazır mısınız? Başlıyoruz.
Beş, altı, yedi, sekiz. Tek. Bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz.
Bir, üç, dört, gönder. T, T. Stir your face.
Yeah. Oh, yeah.
<laughs> Bu da sonuydu.
Nasıl?
Şimdi sonunu gösteriyoruz. Sonra tekrar dansı göstereceğiz. Beğeniyor musunuz arkadaşlar? Ay öpücükler. Okey. Şimdi nerede kalmıştık? Bunu. Bunu öğrendik. <laughs> Sonra bunu yaptık. Sonra bu. Bundan sonra aynı gibi böyle. Sonra itme gibi böyle. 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 Çevirdik. Bir, iki. Şimdi böyle eğilince bacağı atıyorsun, basıyorsun, diğerini basıyorsun, döndük. Budur. Hadi en baştan anlatalım o zaman.
Okay, let's go.
Siz de o zaman bizle birlikte deneyin. <laughs> İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Çok komik. Tamam. Hazırız ve